Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere üç tane gereksiz uygulama tanıtacağız. Başlayalım mı?
Hemen başlayalım ya.
Arkadaşlar bugünkü üç tane uygulamada hem iOS hem Android'de var. Hepsinin linkini aşağı bulabilirsiniz açıklama kısmında. İlk uygulamamızın ismi Call of Doodie.
Call of Duty'nin bir şey mi bu?
Call of Duty ne ya? Ha, Call of Duty.
Eyvah! <laughs> Eyvah, yanlış söyledim.
Call of Duty e, arkadaşlar bir aslında siz tuvalettesiniz. Tuvalete yetişmeye çalışan bir insansınız ve kapıları açarak tuvalete yetişmeye çalışıyorsunuz.
Yani biz.
Biz ne demek ya?
Kenara çekil abi. Koş abi falan hani.
Ha aynen aynen. Abi abi abi, abi e, şeklinde. Fakat bazen kapılardan ayı çıkıyor. E, çok hızlı olmanız lazım. Bak şu an ben e, hemen bakayım.
Acaba bu kim?
Bak şu an çok hızlı gidiyorum. Ben altıncı bölüme geldim. İyiyim diyecektim ama gördüğün gibi bir ayı çıktı.
Ay. Ben de oynayabilir miyim?
Oyna. Bir elde sen oyna. Bir turda sen at.
Başlıyorum.
Başla. Çok hızlısın Fırat. Ama sen de ayıya rast geldin.
Aa!
Bu tuvalete yetişme uygulaması arkadaşlar. Vallahi işsiz güçsüz ama eğlenceli yani.
Tam bir. Sarar mı sarar bence.
Sarar sarar.
Sarar.
Sırada ikinci uygulama var. İkinci uygulamanın ismi Money Grabber. Türkçe meali para kapıcı, para yakalayıcı anlamında.
Para ezici mi? Ha.
Arkadaşlar uygulamaya giriyorsunuz. Uygulama yaptığı tek bir şey var zaten. Tepeden size para yağdırıyor. Siz de onları e, almaya, yakalamaya çalışıyorsunuz. Bak şöyle hop.
Müzik de efsane ha.
Bas bas paraları Leyla ya minamı şeklinde. Hop ah. Evet yakaladım.
Yakaladım Melih, senden kaçar mı?
Al biraz da sen yakala. Tam dur. Ha, bravo.
Bize gazoz kapağı geldi ya. Bize gazoz kapağı. Bak bak gazoz kapağı.
İyi, bırak bakalım yakalayamayınca ne oluyor? Zaten birazdan yakalayamayacaksın. Bak. Oo diye üzülüyor.
Aa, şu böyle üzüş var. Bu şu mu?
O, o ıslık çalacakmış da çalamamış galiba böyle.
Ha, el, el kalıyor şöyle.
Yapacakmış da el kalmış. Gereksiz bu da.
Gereksiz, çok gereksiz. Ama müziği de güzelmiş ha.
Ama yani işte.
Fena değil.
Sıra geldi üçüncü ve son uygulamaya arkadaşlar. Son uygulamamız ismi Dumb Ways to Die. Yani ölmek için kötü kötü yollar. Aslında bu işsiz güçsüz ama bir diğer taraftan da böyle çok
Teoman şarkısı gibi ya. <laughs> Güzel bir gün ölmek için.
size çok hızlı bölümler veriyor ve çok hızlı o bölümlere geçmeniz lazım. Hemen başlayayım. Mesela burada ne diyor? Çok hızlı koş diyor. Hızlı hızlı basman lazım. Ondan sonra işte hemen geçiyorsun. Buradan stop the blood, kanı durdur diyor. Ha, o noktalara basman lazım hızlı hızlı. Ne oluyor ya?
Kan kaybından öldürdün adamı.
Evet. Zaten öldüm. Bir canım gitti. Üç canım var şu an. Şöyle hemen şu astronotu kafasına geçir diyor. Geçirdim.
Ha.
Bayağı işsiz güçsüz ama daha hızlı olman lazım. Defend the private part.
Dans mı ediyor be? Denenen, denenen, denenen.
Ha.
Kaptı gitti.
Oo, kaptı gitti. Koruman lazım orayı.
Kaptı gitti.
Burada düşürmemen lazım ortaya.
Ha. Yalnız ben bir şey diyeyim Melih, bu eğlenceliymiş ya.
Eğlenceli ama işsiz eğlencesi işte yani.
İşsiz eğlencesi. Ben...
Ha burada işte bağlıyorsun şeyleri. Kolları birbirine falan bağlıyorsun. Başka ne var? Böyle seviniyor. Bir kere daha bir yenileyim bakalım ne olacak.
Oh my goodness.
Burada da arıları kovalaman gerekiyor galiba.
Kovalama bakayım, bir soksun.
Bu kovalamayayım. Evet, soktu ve öldüm.
Za.
Zaten üç canı da ölüyor.
Vallahi işsiz ama eğlenceli.
Bence eğlenceliymiş bu da Melih.
Fena değil. Evet arkadaşlar, bugün size üç tane gereksiz ama eğlenceli uygulama tanıttık.
Bence de.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Eğlenceli.
Zaten hepsi bedava. İndirirsiniz.
İndirin ya, eğlenin ya.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak kafamızla elma kırmaya çalıştık. Bakalım nasıl olmuş. Buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.